Merhabalar arkadaşlar. Bugün şanzımanla değil motorla çıktık karşınıza. Bu görmüş olduğunuz M62 B44 kodlu BMW X5 4.4 benzinli V8 motor. Araç kendi aracım. Burada motorda aracın motorunda bir ses vardı. İlk marşa bastığımız an böyle zincir sesi, garip, korkunç bir ses vardı. Buradaki birçok firmaya, BMW yapan ustalara götürdük. Yapmak istemediler. Motor çok büyük ve teferruatlı olduğu için, bazı özel aparatlar istediği için yapmak istemediler. Biz de son çare artık kendimiz sökeceğiz dedik. Ve söktük. Ayrıca bizden önce bu aracı satan arkadaşımız bu sesin sorunun nereden olduğunu tespit edemediği için, yani bir o kadar da zaman kaybettiği ve para harcadığı için sattığını söyledi bu arabayı. Bu ses yüzünden sattığını söyledi. İzmir'e kadar gitmiş araba, yani birçok yere gitmiş, yetkili servislere kadar bulamamışlar arızasını. Ses sorununu çözememişler. Zincir seti, kızakları falan, gergileri tamamen değişmiş. Ses zincir sesi. Ama ilk marşa bastığımız an geliyordu. Biraz ısındıktan sonra kesiyordu. Sıcakken yapmıyordu kısacası. Biz de bunu şöyle düşündük. Motoru söktük ve parçalarken bir basınç kaybı olduğunu düşündük. Yağ basıncının düştüğünü ve soğukken marşa basınca bu sesi yaptığını tahmin ettik. Ve arızayı bulduk. Arkadaşlar arızayı tespit ettik. Şimdi siz de görünce çok şaşıracaksınız. Biz az önce gördük. Kaldıralım usta, silindir kapağının birini söktük. Bu şekilde kaldırdık. Evet. İşte burada, burası motorun yağlama kanalı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada bir bez var. Bildiğimiz bez parçası. Şimdi bunu aşık mı diyeyim, dalgın mı diyeyim? <laughs> Bir ustamız bu bezi burada unutmuş. Unuttuğu için de yağlama kanalını tıkayıp gördüğünüz gibi arkadaşlar yağ basıncını düşürmüş ve zincir sesini hiçbir şekilde kesememişler araçtan. Yani araç birçok şehir gezmiş, birçok ustadan geçmiş, ustanın elinden geçmiş, araç sahibi de en sonunda satmış. Ve biz aldık aracı. Biz de bir süre kullandıktan sonra bu arabanın arızasını yapmaya karar verdik. Yaptıramadığımız için, kimse yanaşmadığı için kendimiz söktük. Arkadaşlar gördünüz. Şimdi buraya bu bezin geliş sürecini de size anlatayım. Yaklaştıralım. Şimdi daha önce sökülmüş bu araba muhtemel hararet yapmış, conta yakmış. Biliyorsunuz az çok işte silindir kapak contası burası. Daha önce hararet görmüş zaten. Ve buradaki civatanın dişleri, öyle söyleyeyim, kılavuzlar bozulduğu için buraya yenileme için bir baga yapmışlar. Yani tel çekmişler. Tabii o da çok profesyonel olmamış. Biz bunu yeniden kendimiz yapacağız. Bu esnada da buradaki yağ kanalına metal talaşı gitmesin diye buraya bez koymuş. Kendisi almayı unuttuğu gibi Motoru toplayan, kapağı kapatan arkadaş da muhtemel fark etmemiş. Yani herhalde ikisi de aşıktı. <laughs> Unutmuşlar. Ve bir macera başlamış. Yani biz böyle gördük. Yani böyle tahmin ediyoruz. Muhtemel de bu şekilde olmuştur. Yoksa o bez fabrikanın koymuş olduğu bir bez değil. Sonuç itibariyle şanzımanlarda biz birçok iş başarırken bugün kendi aracımızın V8 motorunda da büyük bir iş başardık. Son bir yıl içerisinde gezmediği servis, gezmediği usta kalmamış ve biz kendi aracımızı BMW ustalarına tamir ettiremediğimiz için kendimiz söktük. Bunu da sizinle paylaşmak istedik. BMW kullanıcıları veya motorla ilgili sorun yaşayanlar için en azından belki bir ışık olur, öyle söyleyeyim. Paylaşmak istedik sadece. Bu sorunu siz de görün istedik. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.